Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Vice'deki en dandik modları oynuyoruz. İyi seyirler.
Oğuz uyan Oğuz!
İlk modumuz kış modu. Vice City dünyasını kış mevsiminde oynuyoruz. Oyun açılış ekranında avukat park yerini tutturamıyor. Biraz bekledikten sonra yaklaşık 15 dakika falan zor bela park yerine arabayı çekiyor. Modu indirirken kış modasını yansıtan kıyafetlerin olacağı yazıyordu. Mont falan bekliyordum. Benim 4 yıl liseye geçirdiğim kombini yapmışlar. Motor atladık, biraz şehri dolaşalım. Ağaçlar, kar desenleri falan gerçekten muazzam. Gördüğünüz gibi tüm kıyafetlere bakıyoruz, sadece birkaç tane gömlek eklemişler. Oyunu kaydettim, sokağa çıktığımızda karlar gitmiş, sonbahar havası gelmiş. Baktığın zaman aslında güzel bir mod. Oynanır mı oynanır. Benim bu mod listenin başına alma sebebim, herkesin beğenebileceği bir mod yapmışlar ama içerisine envai çeşit virüs eklemişler. Trojeninden tut reklam yazılımlarına kadar her şey mevcut. Yaklaşık 2 saattir falan işlemci sıcaklığım 80 dereceden aşağı inmiyor. Mecbur video editleri bittikten sonra format atacağım. O yüzden bu moda puanım 10 üzerinden 1. İkinci modumuz GTA Sırp. Bu modu indirirken bizim GTA Türk gibi yaratıcı şeyler bekliyordum. Fakat sadece GTA 4'teki karakteri eklemişler. Bildiğiniz gibi Niko Bellic kendisi Sırp asıllı bir karakter. Onu da o yüzden eklemişler. Yani zaten Rockstar bunun aynısını 2008 yılında yaptı. Haritaya bakıyorum, Malibu kulübünün logosu değişmiş. Gidip ziyaret edeyim dedim. İçeride değişen bir şeyler olabilir belki diye. Aynı bizim normal Malibu kulübü. Değişen hiçbir şey yok. Yani ilginç olabilir diye 2 GB bu modu indirdim. Bir tek ana karakteri değiştirmişler. O yüzden bu moda puanım 10 üzerinden 2. Üçüncü modumuz Mafya 1 oyunundan ilham alınmış bir mod. Mafya 1'de yarış pisti vardı hani, hatırlarsınız belki veya oynayanlar bilir. Mod içerisine öyle bir yarış pisti eklemişler ve ayrıca karakterimizde takım elbise var. Yarış pistinin etrafına baktığımız zaman bizi izleyen bir sürü seyirci var. Fakat hepsi sadece görsel. Pandemi zamanı hatırlayanlar vardır. 3 büyük takımlar tribünlere taraftar fotoğrafı falan ekliyordu. Aynı onun gibi olmuş. Şimdi bir arabaya atladık. Sadece mavi baloncukların içerisinden geçtiğimiz bir yarış sistemi olmuş. Oyun içerisinde hiçbir canlılık yok. Sadece tek başınıza pistte araba sürüyorsunuz. Bence potansiyeli çok yüksek bir modken biraz sönük kalmış. Puanım 10 üzerinden 5. Diğer modumuz Need for Speed Underground modu. Tommy mod içerisinde çok havalı bir giriş yapıyor. Mekana girdikten sonra bir telefon görüşmesi yapıyor.
Vesaire vesaire.
Dışarı çıkıyorum. Dükkanları X diye işaretlemişler. İlk başta görev falan zannetmiştim. Etrafı dolaşıyorum. Arabalar aynı, mekanlar aynı. Değişik hiçbir şey göremedim. Belki modun görevleri zevkli olabilir fakat normal Vice sürümünde de bu arabalarla bu şehirde yarış yapıyoruz. Yani modun kendini mod olarak hissedilebileceği bence çok bir şey olmadığı için gider normal Vice'de oynarım yani. O yüzden bu moda puanım 10 üzerinden 3. Sıradaki modumuz benim Simpsonlar sanıp indirdiğim GTA New York diye bir mod. Şimdi diyeceksiniz ki GTA Vice City modları videosu değil mi bu? Ben bu modu GTA Vice City modu diye indirdim fakat GTA 3 modu çıktı. Video ekleme sebebim değişik ve ilginç bulduğum için. Bu arada oyunda silah hilesi, can hilesi falan yaptığınızda Vice City hile kodlarına giriyorsunuz. Silahlara baktığımızda San Andreas'te olan paraşüt, minigun falan var. Yani mod 3 oyunun karışımı gibi bir şey. Bu sol alttaki haritada gördüğünüz gibi bir sürü açık görev var.
Bir tanesine uğradım. Yani Allah günah yazmasın, arkadaki dişi bayan biraz tuhafıma gitti. Görevler farklı mı diye biraz merak ettim ama görevler farklı değil galiba. Yani GTA 3'te olan görev bu. Oyundaki tüm yapılar, bazı araçlar, bazı NPC'ler değiştirilmiş. Mesela polis aracına biniyoruz. Normal araç sürmekten farkı yok. Bu modda örnek alınan çizgi diziyi çok bilmediğim için tam yorum yapamayacağım. Ama bana sorarsanız bu karakterde bu dünyada silah sıkmak, NPC öldürmek çok saçma geldi. Hani şunu da söyleyeyim, bence şu modu yapan adama imkan verse neler neler yapar. Bu moda puanım 10 üzerinden 7. Sıradaki modumuz benim bildiğim en eski GTA Vice City modlarından biri olan Kanlı Gece modu. Zamanında mahalledeki CD'ciden yeni GTA oyunu çıkmış diye 3 TL verip aldığım, sonrasında ilk görevde crash yiyip sürekli beni oyundan atan bu ucube modu bu listenin zirvesine koyuyorum. 10 üzerinden 0 puan veriyorum. Sıradaki modumuz polis olduğumuz, türlü görevler yaptığımız, yani bunları bize yapabileceğimize vaat eden polisiye modu. Dışarı çıkıp görev alıyorum. Bir tane askeri kamyonette göreve gidiyoruz. Fakat şoför biraz sıkıntılı. Ne yaparsam yapayım arabayı hareket ettirmiyor. Galiba bug'a girdi. Görevden çıkayım bir daha gireyim diyorum, yine bug'a giriyor. Aa diyorum, bu sefer hareket etti. Asayiş Berkemal. Lavuk yine duruyor. Meğersem kırmızı ışıkta duruyormuş. Bunu videoyu editlerken fark ettim. Oyunu burada bir yerde kapatmıştım. Adamların boşuna günahını almışım. Moda puanım 10 üzerinden 10. Geldik modların kralına, alfasına, sigmasına. GTA Türk'ün bu listede ne işi var diyebilirsiniz. Diğer modlara örnek bir şahsiyet olması için koydum. Videoyu dünyanın en güzel moduyla kapatmak istiyorum. Videoyu bitirmeden şunu söyleyeyim. Arada beğendiğiniz veya gerçekten güzel modlar olabilir. Ama ben bu video serisinde modların kötü yanlarını ele aldığım için eleştirilerimi o şekilde yapıyorum. Yoksa her bir mod üstüne saatlerce uğraşılmış, üstünde emek olan projeler. Kimseye kötü bir şey söylemek haddimize değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.